Şş, uyudu mu la? Ne?
Amcaoğlu ne oluyor lan?
Ne oldu?
Vallahi oğlum dur uyandıracağım kızı ya. Allah Allah uyu uyu. Bugün var ya kasabada bir kültür gezisi yaptık. Yemin ediyorum ha yorgunlukta uyumuş kalmış bayılmış.
Bir şey diyeceğim. Hakikaten şaşırttın beni ha. Bak beni şaşırttın ya.
<laughs> Ne sandın amcaoğlu? Çocuk bakmak bizim işimiz ya. Bir tutam Ramazan, bir tutam bebek bakıcılığı.
Güzel kızım benim. Prensesim benim. Ramazan biraz esmerleşmiş mi benim kızım?
Bugün güneş vardı ama o yakmış olamaz ya. Soğuk güneş yakmazdı. Allah Allah.
Beni ne zaman çıktı benim kızım? Beni yoktu.
Ben mi?
Evet.
Tozdur o ya.
Bir şey diyeceğim, bu kıyafetler. He?
Ha bak.
Böyle kıyafetleri biz ne zaman aldık lan Güneş'e? Böyle bir kıyafeti yok. Ha?
Nasıl yok?
Nasıl yok bakayım?
Böyleydi işte.
Lan! Lan erkek bu bebek. Erkek. Erkek lan bu.
<laughs> Amcaoğlu ya sen de vallahi şakanın sırası değil ha yemin ediyorum. Bak kız alınacak şimdi ya. Denir mi kız çocuğuna öyle? Güneş sen bakma kurban olurum sen bakma babana.
Oğlum ben onu mu diyorum? Erkek erkek görmüyor musun? Kıyafetlere bak. Erkek kıyafeti bunlar. Saça bak Allah aşkına benim kızımın bu kadar koyu, bu kadar saçı mı vardı lan?
Ana! Kim lan bu? Aa şeyde lan doğru. Amcaoğlu. Ben kasabada dolaşıyordum çarşıda yabancı kadın vardı. Onların çocuğuyla karışmış bu. Anam pek de şirin maşallah ya.
Sen ne diyorsun lan sen? Ne karışması? Güneşim nerede la benim? Ne? Benim kızım nerede? Seninle alakası değil kusura bakma. Senin benim kızım nerede lan?
Amcaoğlu dur bir abartma ya. Alt tarafı çocukları karışmış ne yapalım yani?
Alt tarafı çocuklar karışmış Ramazan'a. Alt tarafı çocuk. Ulan bir çocukları karıştırmadığın kaldı. Ben Selma'ya ne diyeceğim? He? Ne diyeceğim seni geberteceğim.
Tamam tamam sonra gebertirsin. Önce bir çocukları bulalım. Kadınlar yabancıydı. Kim bilir nerelere götürdüler.
Yürü lan.
Şunları alalım üşümesin.
Şimdi geberteceğim seni.
Hadi tamam.
Erkek la bu.
Allah Allah. Nereye karıştı?
Amcaoğlu müjde, matematiği hallettim galiba. Sınav çok iyi geçti. Lan! Nereye gidiyoruz oğlum? Lan dur!
Ramazan. Nerede la bu kadınlar? He? Neredeler?
Amcaoğlu sakin ol ya. El kadar kasaba bulunur elbet.
Nasıl bulunur oğlum? Nasıl sakin ol lan? He? Nasıl sakin lan? Ne hale soktun bizi?
Sinirlenme çocuk etkileniyor.
Oğlum siz ne konuşuyorsunuz? Deli misiniz lan?
Ben vallahi delirmek üzereyim amcaoğlu. Ben vallahi sınırdayım. Güneşim yok benim ya. Kızım yok kızım.
Nasıl yok oğlum? Burada işte. Aa bu kim lan?
Bu bebekleri karıştırmış. Bu manyak bebekleri karıştırmış. Güneş yerine bu bebeği almış getirmiş.
Ne bakıyorsun amcaoğlu? Hiçbir çocukları karıştıran bir adam görmedin ya. Ne var? Ne bakıyorsun? Allah Allah. Olabilir, hala bakıyorsun. Neye?
Ulan Ramazan dua et oruçluyum yoksa elimden kimse alamaz seni. Bebek karıştırmak ne oğlum? Salak mısın sen? Bir gün kendini de karıştır da kurtulalım ya. Ömer!
Ben de bekleyeyim. Allah'ım ya.
Sakin sakin. Baştan anlatın şu olayı.
Anlatayım komutanım, anlatayım. Baştan anlatayım. Şimdi komutanım, benim zekadan yana şanssız bu amcaoğlum benim kızımı, bebeğimi almış çarşıya götürmüş. Sonra o çarşıdaki kadınların bebeğini, yani hiç tanımadığı kadınların bebeğini eve getirmiş. Benim güzel kızımı da o kadınlara teslim etmiş. Böyle konu bu.
Amcaoğlu sen niye öyle diyorsun ya şimdi? <laughs> Yani beni kolluk kuvvetlerine bebek hırsızı diye tanıttın. Tam olarak öyle olmadı komutanım. Şöyle...
Nasıl oldu lan tam olarak? He? El alemin bebeğini almışsın, leylek gibi oradan oraya dolaştırmışsın. Bu suçlu komutanım. Kasabamızın selameti için bunu içeri atın.
Atın içeri komutanım, atın.
Ne alakası var? Komutanım öyle şey olur mu ya? Allah Allah, karıştırdı onlar suçlu o zaman, onlar hırsız. Bu sonuçta benim yeğenim Güneş Bebek de onların elinde yani.
Ulan ben Güneş'i bulalım. Bak ben kızımızı bulalım. Dur dur tam bir şey yapmayacağım. Ben kızımızı bulalım, sana suçluyu kim göstereceğim ha? Evde göstereceğim komutanım. Allah aşkına benim kızımı bulmak için ne gerekiyorsa yapın. Vallahi yapın ben yani. Ben öldüm öldüm bittim ya şu yavrucağı da günah. Ya bu da anasından ayrıldı.
Komutanım ben kendi çocuğum gibi baktım buna. Ondan yana endişeniz olmasın. Vallahi tosun gibi bu. Maşallah var ha. Vallahi bakın. Ha, gülüyor size.
Tamam, sen çıkabilirsin.
Komutanım ne oldu? Heh, bir Allah aşkına bir gelişme var deyin ya.
Sakin olun gençler. Endişelenecek bir şey yok. Diğer aile de bize ulaşmış.
Oh çok şükür.
Ekiplerimiz bebeğin burada olduğunu bildirmiş.
Bak.
Aile yoldaymış. Gözünüz aydın. Bebeğiniz geliyor.
Çok şükür Allah'ım buldu kızımı paylaş. Dön lan önüne sen. Dön bir daha diyor ya. Çok şükür komutanım, çok sağ olun. Allah razı olsun.
Yalnız şehir dışındalarmış. Başta fark edemeyip uzaklaşmışlar herhalde. Siz bu bebeği bize bırakabilirsiniz. İlgili ekiplerimiz göz kulak olacaktır. Aile gelince de sizin bebeği teslim ederiz.
Sağ olun komutanım. Allah razı olsun.
Ayrılmak vakti geldi demek. Yapacak öyle mi? Kendine iyi bak o zaman. Komutan, ben mamasını neyin verdim? Suyunu da verdim. Gazını mazını aldım ben bunu. Sadece sizin biraz uyutmanız lazım. Altın neyim de temizledim bu arada.
Allah aşkına kop şunları artık, kopamadın ya. Hadi ya.
Kolay mı amcaoğlu? Yani bir bağ hissediyorum sonuçta. Buyurun. Buyurun ama dikkat edin de.
Huzur ver hadi.
Komutanım, komutanım. Yani kolay değil çocuk büyütmek falan.
Hadi oğlum.
Hadi, hadi gel gel.
Şey de yapmayı unutmayın komutanım.
Ben sana göstereceğim evde gel.
Yavaş sallamanız gerekiyor. Arkadaşa siz iletirseniz sağ olun.
Ya çık şuradan. Tamam hadi sağ olun hastayım. Kusura bakmayın. Kafadan çek.